Bu Aybüke Pusat meselesindeki düşüncelerimi paylaşmak istiyorum ama önce konuyu bilmeyenler için çok hızlıca bir özet geçeceğim. Kendisi TRT'de yayınlanan Teşkilat dizisinde rol alan bir oyuncuymuş. 2 Nisan'daki boykot çağrısını destekleyen bir tweet attığı için işine son verilmiş. İnsanlar da sosyal medyada Aybüke Pusat'ı yalnız bırakmayalım, desteğimizi gösterelim diye bir kampanya başlatmışlar. Şimdi birincisi şunu söyleyerek başlamak lazım. Yani bu normal zamanlarda böyle çok cumhuriyetçi geçinen, çok vatansever geçinen, ne bileyim 19 Mayıs'tır, 29 Ekim'dir, 10 Kasım'dır falan bunları böyle hiç pas geçmeden mutlaka Atatürk'lü story atan ama iş böyle kıllı mevzulara geldiği zaman dili götüne kaçan ünlülerin yanında Aybüke Pusat'ın yaptığı gayet olumlu bir harekettir. Onu baştan bir söyleyeyim. Gerçi tweet'i attıktan 2 gün sonra tweetini sildi de diyorlar ama benim takıldığım nokta daha çok şu. Bu diziden bölüm başına 500 bin lira para kazanıyormuş. Şimdi çok kaba bir bakkal hesabı yapalım. Haftada 4 diyorum. Ayda 4 bölümden ayda 2 milyon yapar. İşte yine çok kaba bir hesapla yani 8 ay dizi 4 ayda yaz tatili olsa yılda 16 milyon, 2 senede de 30-32 milyon gibi bir para yapar. Bu para hani böyle atadan dededen kalma malınız, mülkünüz, bir şeyiniz yoksa sadece çalışarak Türkiye'deki insanların çok çok büyük bir çoğunluğunun kazanamayacağı bir para. Ben mesela beyaz yakalı mühendis bir insanım ki öyle asgari ücrette falan da çalışmıyorum. Yani benim kazandığım para da İstanbul standartlarında gayet iyi bir hayat yaşamaya yetecek bir para. Benim yani belki de ömrüm boyunca kazanamayacağım bir para. Bu kadının 2 senede kazandığı para. Yani şunu anlayabiliyorum. Kendisi genç bir oyuncu. İşte büyük bir kanalda tutmuş bir dizide bir şekilde rol almış, bir tanınırlık elde etmiş ve büyük ihtimalle ömrü boyunca da oyunculuk yapmak istiyor. Şimdi bunu kaybetmek istemiyor tabii ki. Yani hem gelirinden olacak hem bir daha sektörde iş bulabilecek mi falan filan. Evet, kendince o da bir risk alıyor. Ama yani şununla kıyas ettiğiniz zaman bu tarz insanlar sadece 2 sene çalışmakla bile dediğim gibi birçoğumuzun böyle ömrü boyunca kazanamayacağı zaten dünyalıklarını yapmışken gerçekten o kadar büyük bir risk mi alıyorlar? Yani çünkü beni düşünün mesela, tamam bir sebepten beni tutuklasalar, beni hapse atsalar bir seneliğine. Ya tamam bir sene hapis de çok öyle ucuz bir şey değil ama benim öyle hani malım mülküm bir pasif gelirim bir şeyim yok. Bankada öyle çok büyük birikmiş bir param da yok. Bir sene boyunca ben hapse girsem çalışmasam ne yapacağım ben? Çıktığımda da işim yok, gücüm yok. Bir daha iş bulabilecek miyim? Bulursam ne zaman bulacağım? Aynı standartta bir iş bulabilecek miyim? Bunların hepsi soru işareti. Şimdi hal böyleyken haftada 500 bin lira kazanan oyuncunun aldığı risk mi daha büyük?
Yoksa yani gayet sıradan vatandaşın orada 300 tane öğrenci tutuklanmış diyorlar. Onların aldığı risk mi daha büyük? Ya böyle ben de oturmuşum burada salak salak böyle insanlar İmamoğlu'ndan bir kurtarıcı yaratmaya çalışıyorlar diye şikayet ediyorum. Yani bu kurtarıcı yaratma sevdası böyle Aybüke Pusat'a kadar falan düştüyse biz bitmişiz, okey'e dönüyoruz demektir. Ya kolunda 10 milyonluk saati olan adamdan bir kahraman, bir kurtarıcı yaratmak ne kadar saçma bir şey ya. Bu insanlar en fazla kafaları atarsa s**tir olur giderler. Zaten kenara koydukları servetleriyle yurt dışında paşalar gibi yaşarlar. Yani bunların böyle en fazla riske ettikleri şey Türkiye'deki o şeyleri, kurdukları sistemleri, Türkiye'deki şöhretleri, Türkiye'deki böyle ekstra lüks hayatları. Dediğim gibi yani 2 sene çalıştıysa, bir 30 milyon kenara koyduysa zaten benim bir ömür boyu çalışarak yaşayacağım hayatı garanti etmiş demektir bu kadın. Çok mu büyük bir risk alıyor yani şu anda mesela iktidar aleyhine konuşarak? Ha bir de şunu da göz önünde bulundurmak lazım. Yani kadın da zaten TRT'de Teşkilat dizisinde oynuyormuş. Yani bu dizi nerede oynuyordu? Bu dizinin maksadı neydi? Bu dizi ne yapmaya çalışıyordu falan filan. Bunların hepsi bir ay önce tamamdı. Yani tamam, bu maksadı belli olan dizide oynamasında hiçbir sorun yoktu. Oradan o maaşı almasında falan hiçbir sorun yoktu. Bu 19 Mart'ta böyle bir aydınlanma gelmiş gibi. Bir anda böyle bu insanları kahramanlaştırmaya çalışmak falan filan, bunlar çok ucuz şeyler. Ya çünkü bazı tipler var böyle. Kendilerince böyle faydalı bir şey yapmaya çalışıyorlar. Böyle bir kampanya başlatalım, bir şeylere ön ayak olalım, bir şey yapalım falan filan diye. Bunu böyle 5 sene önce de şeyde görüyorduk. Bu topluluk fonlama meselelerinde görüyorduk. Böyle resim yapmaya çok meraklı bir takım Ceren Sular vardı. Çok seviyorlardı bunlar böyle resim yapmayı, işte ne bileyim keman çalmayı falan filan. Ama ne hikmetse böyle hiçbir yerden de doğru dürüst burs mus bulamıyorlardı. Öyle bir yetenekleri falan da yoktu. Ama çok seviyorlardı resim yapmayı. İşte bu Amerika'daki böyle üniversitesinde bilmem resim bölümü, müzik bölümü falan okuması gerekiyordu bunların. Bunlara kampanya yapıyorduk böyle, Ceren Su'yu Amerika'ya gönderiyoruz diye böyle para falan topluyorduk. Çünkü biz geri kalan insanlar, biz çocuğuyuz, tamam mı? Biz yaptığımız işleri falan hiç sevmiyoruz. Ama Ceren Su'nun Amerika'ya gitmesi gerekiyordu. Böyle aptal aptal şey tipler. Yani Ceren Su gitmeden bir tur bana da <laughs> falan şeyle hareket eden böyle meriç tiplerin kampanyalarıyla falan kafa sikiliyordu. İşte şimdi de böyle şey, Hani teşkilatta oynamakta sorun görmeyen, attığı tweet'i de ertesi gün silen karakterlerden kahraman yaratmaya çalışıyoruz. Ondan sonra ünlüler de çıkıp şey diyorlar. Ya bu siz diyor ünlülerden niye şey yapıyorsunuz diyor. İlle de konuş diye baskı yapıyorsunuz diyor. Bu sizin yaptığınız da faşistliğe girermiş falan diye. S**tin gidin. Yani sonra Instagram'a story atarken böyle rakı bardakları masanın altında. Tamam mı? Ama iş böyle bir iki kelam edip de burada en azından bir tepki koymuş olma. Yani şey dedi, atla deve de değil yani, kimseye de insanlar çıkın sokakta da böyle göğsünüzü üstünüzü başınızı parçalayın da demiyor. Bir tane tweet atın, bir desteğinizi gösterin, bir tepkinizi koyun. İnsanlar bir cesaret alsın. Yani herkesin tarafı belli olsun. Kim neyi destekliyor, kim daha kalabalık. Bunlar bir ortaya çıksın falan istiyor. Ya her şeyi geçtim. Adam sevdiği ünlüden iki kelam bekliyor ya. Sen de bizim gibi düşünüyor ol. Sen de bizden ol. Bak şey yapalım. Orada bir birliktelik yakalayayım ben seninle falan. Hani insanlar bunu istiyor. Ama işte şey, ünlüler üzerinde baskı kuruluyormuş da onlar efendim gündelik siyasetmiş de falan filan böyle işte böyle osuruktan osuruktan kahraman yaratmaya çalışırsanız olacağı bu. Ha bir tek şunun şerhini düşmek istiyorum bu arada. Bu Aybüke Pusat'la ilgili işte tweet'i atmış da 2 gün sonra silmiş de ne bileyim 500 bin lira kazanıyormuş da ne bileyim kaç sezon oynamış falan filan. Açıkçası da yani açıp bunları da teyit etmedim. O kadar da ilgilenmiyorum yani meseleyle. Aybüke Pusat'ın ne kadar kazandığı falan filan da çok önemli değil. Benim tepkim burada daha ziyade dediğim gibi çok basit şeylerden böyle bir kahraman yaratma çabası. Ki Twitter'a da gidip de teyit edemiyorum yani hakikaten tweetini sildi mi silmedi mi diye. Çünkü Twitter'a giremiyorum da. Twitter'ın öyle bir tavrı var. Yani bir sosyal medyada birisi bir Twitter linki veriyor. Tıklıyorum bakayım bu neymiş diye. Göremiyorum içeriği çünkü Twitter üye olmadan göremezsin bu içeriği diyor. Bir üye ol gelsen diyor. Bu küstahlığa da ayrıca bayılıyorum yani. Zaten şey çok belli değil mi? Benim bir hesabım olsa ben zaten oraya o hesapla giriş yapmış olurum. Belli ki benim hesabım yok. Abicim senin yani bir web sayfası olarak maksadın ziyaretçi çekmek değil mi? Sen niye ziyaretçiyi itiyorsun kendinden? Göstermiyorum. Git üye ol diye. Belki orada gördüğüm şeyi beğenip üye olacağım ben. Ama işte Twitter o kadar büyük bir platform ki bu küstahlığı kendinde hak görüyor. Ki Twitter'a falan kalmadan yani çok daha küçük firmalar bile bunu yapabiliyor. Geçen ay birisine bir doğum günü hediyesi olarak bir pijama takımı almaya gittim bir mağazaya. Hani meşhur zincir mağazalardan bir tanesi. Kasiyer kasada bana şey dedi. Sitemize üye olursanız işte telefona bir tane kod gelecek, onu verirseniz 100 liralık bir indirim var dedi.
Ya dedim şimdi telefonumu alacak, orada onu girecek. Sonra benim telefonuma mesaj gelecek. Bazen o böyle birkaç dakika gecikiyor. Ben onu okuyacağım falan filan. Uzayacak bu iş, zaten acelem de var. Bir de yani alacaklar telefonumu. Ondan sonra bir sürü böyle reklam mesajı bilmem ne falan filan atacaklar. Yok dedim, ben indirim indirim istemiyorum. Normal alıp gideyim dedim. Tamam dedi kasiyer, böyle tık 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 yaptı işlemini. Şimdi dedi alışverişi tamamlayabilmek için telefon numarasına ihtiyacımız var dedi. Ya dedim ben az önce telefon numaramı vermeyi reddettim dedim. Şimdi niye benden bir daha istiyorsunuz? Yani telefon numaramı almadan bu alışveriş yapamıyor muyum dedim. Yani parayı vereceğim, pijamayı alacağım ve s**tir olup gideceğim buradan. Bunu yapamıyor muyuz dedim. Yapamıyoruz dedi. Sistem illaki bir telefon numarası istiyor dedi. Almıyorum dedim, çıktım ben de. Bıraktım pijama takımını, çıktım. Ya bu küstahlığı kendilerine hak görüyorlar. Çünkü biliyorlar ki iş o noktaya geldiği zaman insanların çok büyük bir kısmı bu tepkiyi veremeyecek yani. Öyle mi? Yapmıyorum o zaman. Terk ediyorum o zaman. Kabul etmiyorum bunu diyemeyecek insanlar. Yani şeye falan kızıyorsunuz ya, işte böyle esnafa, lokantacıya, restorana bilmem neye kızıyorsunuz ya, bunlar niye devamlı zam yapıyor? Bunlar işte doları bahane edip dolardan daha fazla zam yapıyor, enflasyondan daha fazla zam yapıyor diye. Mantık aynı. Çünkü onlar da biliyorlar ki insanlar en fazla birazcık şikayet edecekler ama sonra dönüp dolaşıp mutlaka gelecekler. O zaman niye yapmasınlar? O zaman niye geçirebildikleri kadar geçirmesinler? Yani işte o tepkiyi verebilmek önemli ki bu şeyle alakalı değil yani işte Twitter'la ya da bir tane pijama satan bir mağazayla alakalı değil yani hayatın her alanında. Ya aşağı yukarı boykot böyle bir şey zaten, tamam mı? Sen benim istediğim çizgiye gelmiyorsan, bana kötü muamele ediyorsan, senin öyle bir özgürlüğün varsa benden telefon numarasını istemek gibi, benim de senden alışveriş etmeme özgürlüğüm var. Ya da sen bir çok ünlü birisi olarak, tamam mı, İnsanların takip ettiği, sözüne kıymet verilen birisi olarak bu konular hakkında senin konuşmama özgürlüğün var mı? Var, tabii ki var. O zaman bizim de bundan sonra seni sevmeme özgürlüğümüz var. Senin işlerini takip etmeme özgürlüğümüz var. Ya da senden yani tanınmış birisi olarak bunu talep etme özgürlüğümüz var. Bu neden faşistlik oluyor? Ben bunu anlamıyorum. Size gelince özgürlük, biz sanki şey mi yaptık yani bu ünlülerin evlerini bastık böyle taşlarla sopalarla bunları konuşlan diye böyle dövdük de şeyden bahsediyorlar. İyi tamam, biz de o zaman sizi takip etmiyoruz yani. İşinize gelince özgürlük, işinize gelince faşistlik oluyor. Ama işte dediğim gibi yani bunun suçlusu da biziz. Bu Ne olduğu yani zaten en başından beri belli olan insanlara böyle çok saçma sapan olmayacak anlamlar yükleyip bunlardan böyle bir takım rol model yaratmaya çalışıp daha sonra da o rol modelin içini dolduramadıklarını görünce hayal kırıklığına uğrayarak ama bundan hiç akıllanmayarak, hiç ders almayarak başka insanlara ya da aynı insanlara aynı misyonu yükleyip tekrar tekrar hayal kırıklığına uğradığımız için, yani bir futbolcunun, bir popçunun, bir bilmem nenin, dizi oyuncusunun sanki çok önemliymiş gibi görüşleri, bunlara böyle büyük anlamlar yüklediğimiz için biz de buna müstahakız. Yani biz de hak ettiğimizden başka bir şey yaşamıyoruz.